Şimdi babam yaşasaydı Cumhur İttifakı derdi gibi bir ifadeniz var. Yani burada bulunurdu gibi. Bu cümleyi eleştirenler de oldu. Rahmetli Erbakan'ın hükümete yönelik eleştirilerinden dolayı. Siz neden böyle düşünüyorsunuz?
Tabii.
Mevcut konjonktürden mi bakıyorsunuz? Da bunu söylediniz.
Tabii.
Buyurun.
Mevcut şartlar altında tabii ki biz her zaman kendi anlayışımızın da bir gereği olarak bir sıkıntıyı defetmek, bir sıkıntıyı, bir zararı engellemek, bir fayda elde etmekten daha önceliklidir anlayışı. Bu bir mecellenin de kaidesi. Buradaki zararın engellenmesinden kastım 7'li Masa olarak ifade ettiğimiz ittifakın iktidar olmasını engellemek, bunların iktidarına vesile olmamak.